Sayıların. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben yine iyiyim. Ben yine size bomba gibi sorular hazırladım hocam. Kolay sorularımızın ilkini çözmüştük. Şimdi ikincisindeyiz. Niye ikincisindeyiz? Çünkü köklü çok büyük bir konu. Bunu 10 soruda kolay sorularını halledemeyiz dedim hocam. Senin için bir 10 soru daha ayarladım. Onu şimdi seninle takır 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 çözeceğiz. Soruları uzaya fırlatacağız hocam. Hocam uzaya fırlatacağız. Soruların benimle alakası daha yok. Artık ben orta sorulara, zor sorulara geçmek istiyorum diyorsan bu videoyu da izle. Gönlünü rahat bir şekilde orta sorulara geç hocam. Kanalı beğenip yorum attıysan, bildirimleri açtıysan hemen sorularımıza geçelim hocam. Çok bekletmeyelim. Hemen sorularımıza geçelim. Geldik. Evet, güzel. Sorularımızdayız hocam. Tamam, gel. Ne diyor hocam? K, L, M üçgeninin alanı 12 kök 3 santimetre kareymiş. Ne diyor? X ve Y uzunlukları aşağıdakilerden hangisi olamaz? X ve Y neydi hocam? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu neydi? K, L, M'nin alanıydı hocam. K, L, M'nin alanını bulmak istiyorsan taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Gel bakalım. X çarpı Y'yi çarp. Bak X ile Y'yi çarp bölü 2 yap hocam. Tamam yapayım. Bak 6 çarpı kök 12 bölü 2. 3 kök 12. Kök 12 neydi hocam? 2 kök 3. Bunun cevabı 6 kök 3. İlk baştan patladı hocam. Aha'yı direkt işaretlerim. İşaretle sıkıntı yok. Ama yine de diğer şıkları pratik bir şekilde yap hocam. Tamam. Kök 48 neydi hocam? 16 çarpı 3, 3 kök 3. 6 ile 3 çarptım. Bak pardon 4. 4 ile 6 çarptım 24 bölü 2 12. 12 kök 3. Tamam hocam cepte. 108 neydi? 36 çarpı 3 6 kök 3. 6 ile 4 çarptım 24. 2'ye böldüm 12. Geç hocam. 12 çarpı kök 12 bölü 2'den 6 kök 12. Bu da ne yapar hocam? 2 kök 3'tü. 12 kök 3. Cevabımız A'ymış. Arkana bile bakmadan geç. Ben niye çözdüm? Diğer şıklarda aklın kalmasın diye. Sen sınavda böyle yapmayacaksın. Çözdün mü? Hocam direkt geç. Senin kafan rahat olsun. Tamam. Geldim diğer soruma. Ali'nin boyu. Bak gerçek hayatla ilişkilendiriyorsun. Anladım bak. Matematik her yerde var. Tamam, sorulardan biz bunu anlıyoruz. Yeni nesil falan. Ama ben boyumu kökle ölçmüyorum ki hocam. Ya bana santimetre ver. Tamam mı? Ama ne yapalım? Soruyu çözeceğiz biz. Ne yapalım? Bak sorumuz bize emretmiş. Ne demiş? Emret. Soruyu emret. Ali'nin boyu demiş. Kök 200 demiş. <laughs> Tamam mı? Diğer hadi sorumuza geçelim. Ali'nin boyu kök 200. Hasan'ın boyu kök 128. Ali'nin boyu Hasan'ın boyundan kaç santimetre fazladır demiş hocam. Hemen gelelim. Kök 200'den kök 128'i çıkart. Çıkmıyor hocam. Böyle çıkmaz zaten be yavrum. Gel kök 100'ü 100 çarpı 2 yap. Kök 128'de ne yap biliyor musun hocam? 64 çarpı 2 yap. Bu 10 kök 2 oldu. Bu da 8 kök 2 oldu. 2 kök 2'yi yap. Arkana bile bakmadan bu sorudan kaç hocam.
Geldik diğer sorumuza. Su depoları verilmiş. Köklü ifadelerimiz var. Yeni nesil bir soru. Bomba gibi. Hadi gel. Yukarıda iki deponun içinde su miktarları verilmiş hocam. Tamam. A deposundan kaç litre su B deposuna boşaltılırsa depolardaki su miktarı eşit olur demiş. Bak şimdi 180 kök içinde bir de kök içinde kök 20 var. Bak şimdi gel kök 20'yi 4 çarpı 5 olarak yazamaz mısın? Yazarım hocam. 2 kök 5 eder mi bu? Eder hocam, sıkıntı yok, eder. Kök 180 neydi hocam? 36 çarpı 5'ti. Bu da 6 kök 5. Bak şimdi ben neden hemen 36 çarpı 5 yazdım? Ben aslında 180 36 çarpı 5 olduğunu hemen tak diye aklıma gelmez. Ama yan tarafta küçük sayıda kök 5'li bir ifade gördüğüm için ben hemen aklıma ne geldi hocam? 5'li bir şey olacak. Bir şeyle 5'i çarpacağım. O yüzden ben 36 çarpı 5 yaptım. Tamam mı? Eyvallah hocam, anladım. Pratik yollarda veriyorsun. Mükemmelsin. Harikasın. Devam ediyoruz. 6 kök 5, 2 kök 5. Ben buradan buraya su aktaracağım hocam. Eşit olacak. Şimdi 2 kök 5'e aktarsam buraya. Buradan 4 kök 5 kalmaz mı? Buraya getirdim 2 kök 5'i. Burada da 4 kök 5 olmaz mı? Yani benim aktaracağım miktar 2 kök 5 değil mi hocam? 2 kök 5 şıklarda yok. Tabi olmaz. Sana yalandan uğraştırıyor. Bu ne demek? Kök 20 hocam. İşaretledin. Arkana bile bakmadın. Ama ben baktım. <laughs> Hadi diğer sorumuza geçelim hocam. Yukarıda panoda yazılı kareköklü ifadelerin her biri kök 32 sayısı ile çarpılıyormuş. Kaç tanesi doğal diyor. Yani sen burada neyi bulacaksın hocam? Bir kere kök 32'yi en sade şekilde yaz hocam. Kök 32 16 çarpı 2 bu da ne yapar? 4 kök 2 eder hocam. Yani sen ne bulacaksın? Bak senin burada yapman gereken neyi biliyor musun? Bunun şeyine bakma. 4 çarpı bir sayı yazılabiliyor mu diye bak, tamam mı? Kök 2'li bir şey bulduğun an bu doğal sayıdır, tam sayıdır hocam. Gel şimdi panodaki sayıları tek tek açalım beraber. Bak 100 çarpı 2 10 kök 2 hocam. Bak kök 2'li bir ifade çarparsam ne olur? 80 olur bunu çarparsam. Bunu aldım hocam. Bak şimdi gel bunu 4'e böl. Bak 288'i 4'e böldüm hocam. 4, 7, 72. 72 kökün içine tam sayı şekilde çıkıyor mu hocam? Bak şimdi 72 çarpı 4 yaptın. Doğru muyum? Yani kök 2'li bir şey kalıyor mu burada? Sen ona bak, tamam mı? 2 ya da şöyle yap bak 144 çarpı 2 yap. Ne yaptı? Kök içinde 144 çarpı 2. Bak 144 12 diye çıktı. 12 kök 2 elde ettim mi hocam? Tamam, elde ettim. 12 ile 4'ü çarp. Ne yaptı? 48. Kök 2 ile kök 2 çarp 2. 96. Yani sen bunu da alabiliyorsun hocam. Tamam eyvallah. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kök 2 şeklinde yaz. Sen benim canımı ye hocam. Bak şimdi 75 çarpı 2 diye yazdım bunu. Tamam mı? 2 burada kalıyor mu? Kalmıyor hocam. Bak dikkat et. Ben bunu alamam. Bak 25 çarpı 2 şeklinde yazdım. 5 kök 2.
Bak 5 kök 2 4 kök 2 ile çarp, kök 2'ler sadeleştiği için, yani kök 2'leri çarpıp 2'yi bulduğum için bunu da aldım hocam. Bak sıkıntı yok, çok güzel ilerliyorsun. Bu neydi? 96, 49, 48 çarpı 2 idi kök içinde. Kök 2 sadece kökün içinde kalabiliyor mu? 48'i tam sayı bir şekilde kökün dışına atabiliyorsun. Atamıyorsun hocam. Bunu da eledim. 98'e geldim. Bak bu sanki olacak gibi. Neden? 49 çarpı 2 yaptım. 49 neydi? 7 idi hocam. 7 kök 2. 4 kök ile 7 kök 2 çarparsam 28 çarpı 2'den 56 eder. Tam sayı buldum hocam. Tamam, bunu da aldım. Benim doğru şıkkım nedir hocam? 4 tanesi doğal sayıymış. Mükemmel bir şekilde çözdük sorumuzu. Hop, diğer soruya geçtik hocam. Geldik. Sana ne verilmiş? A, B, C, D dikdörtgeni verilmiş. B ve C kenarı arasındaki uzunluk verilmiş. Ne diyor ki? A, B, C, D dikdörtgenin alanı bir doğal sayı olduğuna göre A, B'nin uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor hocam. Sen ne yapacaksın? Kök 8'i bir kere böyle bırakma burada. 4 çarpı 4 çarpı 2 yap. Bu 4 dışarı 2 olarak çıktı. 2 çarpı 4'ten 8. Yani bir kenarım 8 kök 2. Bak şimdi alanı doğal sayı olsun diyor. Yani şununla çarptığın zaman, bak çarptığın zaman doğal sayı elde edecekmişsin. Yani AB nasıl bir sayı olması lazım? Kök ikili bir sayı olsun ki hocam kök ikiler çarpınca 2 olsun. Benim alanımda doğal sayı olsun hocam. Tamam, hangisi olabilir diyor şimdi. Geldim. Bak şimdi. 8 kök 2. 8 kök 2 çarptım oldu hocam. Tamam, cevabımız A ama hızlı bulduk. Yani bak kök 3'lü olmaz. Kök 5 olmaz. Bu da 2 kök 3'tü. Bu da olmaz. Cevabını A buldun hocam sen. Kök 2'li bir şey buldun. Çarptın. Doğal sayı elde ettin. Hadi arkana bile bakmadan bu sorudan kaç hocam. Kaçtık. Hadi diğer sorumuza geldik. Ne diyor? Bir depoda bulunan 60 litre su deponun dibindeki çatlaktan dolayı dakikada kök 12 litre azalmakta mıymış? Ya bu çatlak niye oluştu Allah aşkına? Beni niye bunlarla uğraştırıyorsun? Deme. Deme bunu. Dakikada kök 12 azalıyormuş de. Hemen soruya başla hocam. Kök 12 azalıyormuş. Depo kaç dakika sonra tamamen boşalır diyor. Bak şimdi. Dakikada kök 12 azalıyor değil mi? 2 dakikada ne olur? 2 kök 12 kadar azalır. Yani bak kök 12 böyle yazma derim ben sana. Bunu 2 kök 3 diye yaz. 2 dakikada ne olur hocam o zaman? 4 kök 3 azalır. Doğru muyum? Bak depo kaç dakika sonra tamamen azalır diyor. Yani 1 dakikada 2 kök 3 azalıyorsa, bak doğru muyum? 2 kök 3 azalıyormuş. Benim 60 litre suyum vardı hocam. 60 litre neydi? Neydi hocam? 60 çarpı 6, bak kök 60 çarpı 60'tı değil mi hocam? Evet buldun. Kaç dakika sonra olur diyor sana. Tamam mı? Geldin çapraz çarpım yaptın hocam. 2 kök 3 x eşittir Ne yaptın hocam? 60 yaptın. Tamam mı? X'i gel 60 bölü 2 kök 3 yap. Bak geldin 30'da sadeleşti. 30 bölü kök 3. Bak böyle bir şey cevaplarda var mı? Yok hocam. Çünkü sen paydayı köklü bir şekilde bırakamazsın. Hadi gel şurada yapalım, devam edelim. 30 bölü kök 3. Kök 3 ile genişlettim hocam. 30 kök 3 ettim ve kök 3 ile kök 3 çarptım. 3 oldu. Sadeleştirdim. 10 kök 3 oldu. Şıkkımı işaretledim. Bir tık daha zor bir soruydu. Farkındayım. Düşünememiş, bulamamış olabilirsin ama buldun şimdi. Şimdi aklına geldi. Sıkıntı yok. Devam et. Diğer soruya geç hocam. Geldik. Yeni nesil bir soruyla daha beraberiz. Ne diyor? Bir çivinin tahtaya çakılmadan önce, çakıldıktan sonra, ya zaten bu görseli vermişsin. Sen niye bir daha yani sözlüklerle ifade ediyorsun? Tamam. Gel şimdi. Ne diyor? Görseldeki verilere göre çivinin çakıldığı tahta parçasının kalınlığı kaç santimetredir? Yani bana şu x'i istiyor. Bak şurası da y'ymiş yani. Bak tamam mı? Y. Şurası x'miş hocam. Bak çivinin uzunluğu. Bak şimdi şu çivi değil mi? Şimdi çivi artı x yerine tahtanın uzunluğu neydi hocam? Bak şuraya yaz. Tahtanın uzunluğu. Tahta x'miş, tamam mı? Çivi artı x yani tahta kök 2,89'muş hocam. Tamam mı? Bu cepte. Sıkıntı yok. Bak şimdi. Şimdi burada bize neyi istiyor? Bak çivi. Çivinin boyu burada var. Farkında mısın? Bak gel. Burada aslında içine girmiş ama sana yanıltmaya çalışıyor. Bak biz ayrı ayrı. Biz de bu kumpasa düştük. Çivinin boyunu zaten burada vermiş hocam. Çivinin boyu da buymuş. Bak o zaman kök 1,44 artı x eşittir kök 2,89 eder hocam. Ne diyor? Çivinin çakıldığı tahta parçasının kalınlığı. Biz tahta parçasının kalınlığına kaç demiştik hocam? Duyamadım. X demiştik. O zaman biz x'i bulmak için yalnız bırakırız hocam. Kök 2,89 eksi 1,44 kök içinde eder. Sen şimdi bunları kökten bir çıkart bakayım. Sen benden daha iyi yaparsın. Bak şöyleydi bunlar. Eksi 144 bölü 10. 100 pardon. Şimdi sen bunu direkt buldun. Ne yaptın? 144 12 diye çıktı hocam. 100 ne diye çıktı? 10 diye çıktı hocam. Eksi dedin. 289'u bul bakayım. Kafandan yap artık. 17 ile 17'yi çarptın. Bak 7 ile 7'yi çarptın. 49'lu bir şey etti değil mi? O zaman senin cevabın 17'dir. Yani bu 17 bölü 10'dur hocam. 17 bölü 10'dan 12 bölü 10'u çıkardım. 5 bölü 10 hocam. Şıklarda ne var? Ondalık gösterimler. O zaman bunun cevabı neydi? 0,5'e çeviririm. İşaretlerim şıkkımı arkama bile bakmadan bu sorudan sessizce, usulca kaçarım hocam. Geçtim diğer soruma. Ne diyor? Dikdörtgenlerden hangisinin alanı rasyonel sayı değildir? Biz bunların en zorlarını çözdük hocam. Sıkıntı yok. Kebap. Hemen bulurum ben bunu diyorsan gel beraber bulalım. Kök 20 neydi? Artık alıştın. 2 kök 5'ti hocam. Bununla bunu çarptım. 10. Alanım rasyonel sayı. Gel bakalım 16 çarpı 2 idi. 4 kök 2. Bu neydi? 2 kök 3'tü. Ayda. Ne oldu? 8 kök 6. Benim şıkkım bu. Ama diğer sorulara da bakalım hocam. 2 kök 2 idi. Bu neydi?
4 kök 2 idi. Çarptım hocam. Kök 2'ler gider. Bu zaten rasyonel. Gel buraya. 3 çarpı 3 değil miydi hocam? Ay pardon, 9 çarpı 3 değil miydi? 3 kök 3'tü. Bak bu da 5 kök 3'tü hocam. Çarptım. Kök 3'ler sadeleşir. Rasyonel bir ifade. Bu sorumu geçtim hocam. Senin de için rahat olsun. Bu soru kebaptı. Çok basitti. Sen de çözdün biliyorum. Mutlusun. Hadi diğer soruya geçelim. Bak geçtik. Ne diyor? Rasyonel sayılar yeşile. İrasyonel sayılar da maviye boyanacakmış hocam. Hadi biz hemen yeşile boyayalım. Yeşilimizi alalım. Şimdi biz hangi sayıları yeşile boyayacağız? Rasyonel olanları. Hemen biz bunları teker teker bir bulalım. Bu neymiş hocam? 3,14 dıt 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 gidiyor. Bu rasyonel bir ifade mi? Bir kalsın. Aklımda dursun. 625 neydi hocam? 25 çarpı 25'ti. Bu 25 diye dışarı çıkar. Rasyonel bir sayıydı. Yeşile boyadım hocam. Geldim yeşilimi aldım. Bunu yeşile boyadım hocam. Tamam, 625'i bulduk. Yeşil olduğunu biliyorum. Geldim. Bunu ne yaparım hocam? 39 bak 39 tamam mı? Eksi 3 yaptım hocam. Bölü 10 dedim hocam. Tamam mı? Ne oldu? 36 bölü 10. Yine kök içinde kalıyor. Bu rasyonel bir ifade değil hocam. O zaman ne yaptım? Ben bunu maviye boyadım hocam. Maviye boyadım. Geldim bunu maviye boyadım. Affetmem ben diyorsun. Tamam, ben de affetme diyorum zaten. Sıkıntı yok. Kök içinde eksi 9. Bak bu rasyonel bir ifade. Seni kandırmaya çalışıyor. Kökün içinde eksili bir ifade olmaz hocam. Yani bak eksiği dışarıda zaten sıkıntı yok. Kök 9 neydi? 3. Bu eksi 3 etti hocam. Bu rasyonel bir ifade. Hemen alırım yeşilimi. Yeşile boyarım hocam. Geldim yeşilime boyadım. Tamam. Hadi diğer sorumuza geçelim. 3,14. Bunu nasıl yazıyorduk? 314 eksi 3. Bu şekilde mi yazıyorduk? Bölü 100 mü yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Ben hatırlayayım. Ya pardon, eksi 14 yapıyorduk. Değil mi? Bu da 300 bölü 100'den 3 yapıyordu hocam. Bu da rasyonel bir ifade geldi. Tamam, bunu da yeşile boyayayım. Bu şekilde olan var mı hocam daha başka? Pardon, bu 14 değil. Bu maviye boyanacak. Maviye boyanacak. Sen hata yaptın hocam. Geldim maviye boyadım. Az önce doğrusunu çözdük aslında. Sonradan çevirdik. 3,14 ya. 314 eksi 3 bölü 100 yaptık. Bu ne oldu hocam? Söyle bakayım. 3,11 gibi bir şey. Yani rasyonel bir ifade mi? Evet hocam, rasyonel bir bak pi rasyonel değildi. Tamam mı? Bunu maviye boyadım. Bunu maviye boyadın. Bak geldim, bu gitti. Bu gitti. Bununla bu duruyor. Bununla bu duruyor. Sen neye karar vereceksin? Bunun rasyonel olup olmadığına. Şimdi rasyonel ifade neydi hocam? 4 bölü 5, 7 bölü 8 bilmem ne bilmem. Ama sen onu sayılarla ifade edemiyorsan, yani irrasyonel iyili bir şeydi hocam. İyili bir şey varsa orada ben ona irrasyonel derdim. Yani 3,11'li bir şey falan çıkarsa bu rasyoneldir. Sıkıntı yok. O yüzden ben neyi işaretliyorum hocam? Bu ortadaki sayım rasyonel bir sayıydı. Geldim bunu işaretledim hocam. Tamam mı? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sorulara devam hocam. Geçtim diğer soruma. Ne diyor?
2xy sayısı 3 basamaklı bir doğal sayıymış hocam. Tamam mı? Kökün içinde 2xy sayısı bir rasyonel sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi x artı y değeri olamaz diyor. Sen ne yapacaksın hocam? Şimdi bak geldin düşünüyorsun, tamam mı? 14 çarpı 14 neydi hocam? 196 değil mi? Şimdi kök 196 yaparsan bu ne olur? 14. Yani doğal sayı olur, tamam mı? Rasyonel bir sayı olur. Şimdi x, y ifadeleri ne olabilir bundan hareketle? 15 çarpı 15 olabilir hocam. Kök 225. X ve Y'ye ne düştü? 7 düştü. Silerim hocam. Tamam mı? Bu şekilde ilerleyeceksin. 2'yi vermiş. Yani 2 sayısıyla başlayan 3 basamaklı rasyonel ifadeleri sen burada bulacaksın. Şıkkını işaretleyeceksin. Arkana bile bakmayacaksın. 16 ile 16'yı çarpıyorum. 6, 3, 9, 6, 1. 256 hocam. Tamam bak 5 ile 6 topladım 11. Bunu da elerim hocam. Geldim 17 ile 17'yi çarpayım bir de. 9, 4, 11, 7, 1, 289 hocam. 8 ile 9'u topladım 17. 17'yi de elerim. Daha 18 18 deneme hocam. Tüm şıkları bitirdin. Aklın kalmasın. Diğer soruna geç diyeceğim ama diğer soru kalmadı. Kolay soruları tamamladık hocam. Artık ne yapalım? Şöyle yüzümüzü de açayım. Yüzümü sana göstereyim. Evet geldi. Normal ekranımıza geldi. Şimdi sen kolay soruları şamarladın. 1 ve 2 ile oluşuyordu kolay sorular. 2 testi de bitirdin hocam sen. Şimdi ilk testi izlemediysen hemen o testi de izle. Çünkü tüm kareköklü sayıları, kareköklü çok geniş bir alandı. Onların tamamını 20 soruda biz genel bir tarama yaptık hocam. Orta segmentteki sorularımızla daha kaliteli sorularla 20-30 bandında soru eklemeyi düşünüyorum. Orada da daha deneyimli bir şekilde kareköklü sayılara deneyimli bir gözle bakacaksın. Soruları şamarlayacaksın hocam. Ondan sonra zor sorularına geçeceksin. Bizim konseptimiz buydu. Bilmeyenler bilenlere sorsun. Tamam, bu şekildeydi konseptimiz. Biz şimdi ne yaptık? Bu sorularımızı çözdük. Gönlümüz rahat, içimiz rahat. LGS'ye adım adım devam ediyoruz. LGS bizden korksun hocam. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim sana. Instagram'da sayıların sekansı diye bir adresimiz var. Buraya gel. Burada Reels'lar paylaşıyoruz. Burada biz eğleniyoruz hocam. Bazen de püf noktaları paylaşıyoruz. Gel burayı da takip et. Güzel, neşeli bir şekilde yolumuza bakalım hocam. Efendim ben Muhammed Yücesoy, Hacettepe Üniversitesi öğrencisi, 3. sınıftayım hocam. Her yerden bana ulaşabilirsin. Adım belli, şanım belli. Gel bana ulaş, tamam mı? Gönlün rahat, kafan rahat olsun hocam. Hadi bu şekilde videomuza veda edelim. Senin kafan rahat olsun. Sen mükemmelsin. Muhammed Hoca ile birlikte her şeyi çözersin hocam. Görüşürüz diyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın.